Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane simit tarifiyle geldim. Bu tarif o kadar güzel ki dışarıda yediğiniz simitlerden hiç farkı yok, hatta daha lezzetli diyebilirim. Buyurun, lafı hiç uzatmadan simit tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce hamurumuz için hemen yoğurma kasesine 1 su bardağı ılık sütümü alıyorum. 1 su bardağı ılık suyumu da ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. 1 paket kuru mayamı da ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş maya yeterli olur. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Elimle güzelce hamurum kıvam alana kadar yoğuracağım. Toplamda 5,5 su bardağı kadar un ekledim. Her zaman belirttiğim gibi arkadaşlar, un marka kalitesine göre değişebileceği için sizler her zaman hamurunuzun kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Bazı takipçilerim sitem ediyor, neden un ölçüsünü tam vermiyorsunuz diye. Bunu vermem mümkün değil. Eğer tam ölçü verirsem o zaman sizlere yanlış tarif vermiş olurum. Bakın, ben başka unla daha önce de bu simiti yapmıştım. Şu anda yaptığımda yarım su bardağı kadar un fark etti. Onun için dediğim gibi un marka kalitesine göre her zaman değişiklik gösterebilir. Hamurunuzun kıvamına göre ununuzu eklemeniz yeterli. Hamurum güzelce toparlandıktan sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı da simite çok güzel lezzet verecek. Tereyağı güzelce hamurumun içinde kaybolana kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurum da çok güzel yumuşak bir kıvamda oldu. Bu kıvamda olması yeterli hamurunuzun. Güzelce yoğurmuş olduğum hamurumun üzerine bu şekilde kapak kapatarak kenarda 45 dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Tabi sizlerin odasına göre bu süre değişebilir. Mayalanan hamurumu çok fazla yoğurmadan birazcık havasını çıkartacağım. Gördüğünüz gibi hamurumu çok yoğurmuyorum. Üzerinde çok az un serpeceğim ki arkadaşlar biraz tezgahımda toparlarken tezgahıma hamurum yapışmaması için. Hamurunuzun çok fazla mayasının sönmemesi için yoğurmayalım. Sadece toparlanana kadar şekillememiz yeterli. Hamurumu ortadan ikiye kestikten sonra bezelere ayıracağım.
Burada birazcık bezeleri fazla ayırdım. Bunu da burada belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, ilk önce daha ufak simit yapacaktım. Sonra bezeleri büyütme kararı aldım. Sakın aklınız karışmasın. Burada da bu ayrıntıyı geçmek istedim. Bezelerimi şekillendirirken ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bezelerimi güzelce hazırladım. Ben 11 tane simit şeklinde bezelerimi ayarladım. Şimdi bunları servis tabağına alacağım. Üzerine temiz bez örtüp 15 dakika kadar servis tabağında mayalanmaya bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelerim de birazcık güzel mayalanmış oldu. Ve bu sayede daha güzel simitlerimin şeklini yapabileceğim. Sizler de 15 dakika kadar servis tabağında mayalandırırsanız simitlerinizi daha kolay şekil verebilirsiniz. Bir tane bezemi alıyorum. Tezgahımın üzerinde güzelce uzatabildiğim kadar bu şekilde uzatıyorum. Her yerinde eşit kalınlıkta olmasına özen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz da güzel mayalandıktan sonra şeklini vermek çok kolay oluyor. İki ucunu bu şekilde birleştirdikten sonra bir ucunu içe gelecek şekilde, bir ucunu da dışa gelecek şekilde katlıyoruz içine doğru ve iki ucunu da bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi simitin şeklini kolaylıkla hemen verdim. Sonrasında şeklini zaten kolayca düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Kenarda da birazcık düzelterek kenarını koyuyorum ve sonrasında tekrar yine aynı şekilde hamurumu açıyorum. Hamurum da gördüğünüz gibi birkaç dokunuşla hemen uzadı. Yine uzatmış olduğum hamurumu ortada bu şekilde birleştiriyorum. Bir ucunu içe gelecek şekilde, bir ucunu da dışa gelecek şekilde katlamaları yapıyorum. Ve tekrardan iki ucunu birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi hemen çok kolay simit şeklini alıyor. Aynı şekilde geri kalan bezemi de devam ederek bütün simitlerimin şeklini verene kadar devam edeceğim. Simit sever olarak sizlere ufak bir tavsiyem var arkadaşlar. Bu tarifi denedikten sonra dışarıdan simit almayacaksınız diyebilirim. Gerçekten dışarıda yediğiniz pastane simitlerinden daha da lezzetli diyebilirim. Çok az maliyete evinizde iki tepsi dolu dolu simit yapabilirsiniz.
Bu simit şeklini vermek gerçekten çok kolay oluyor. İki ucunda gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan birleştiriyorum ve sonrasında da hiç açılma olmuyor uç kısımlarında. Hızlıca bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Bir uca içe, bir uca dışa bakacak şekilde simitlerimin hemen kolayca şeklini veriyorum. İki ucunu da birleştiriyorum. Elimle çok az şekilleyerek şekillerini vermiş olduğum simitlerim artık hazır. Artık simit hamurlarımızı güzelce pekmez ve susamlı karışıma bulamaya geldi. Bir çay bardağın çeyrek kısmına gelecek şekilde pekmez ekledim. Yani 2 yemek kaşığı kadar pekmez yeterli. Bir çay bardağı dolusu suyumu da ekliyorum. Güzelce pekmez ve suyun karışımını sağlıyorum çatalla karıştırarak. Simit hamurlarımdan bir tanesini alıp ilk önce pekmezli su karışımının içine alıyorum. Her yerinin güzelce ıslanmasını sağlıyorum. Birazcık pekmezli su karışımımın suyunu sızdırdıktan sonra yağlı simit susamımın içine de batırarak her yerinin susama bulanmasını sağlıyorum. Ben simit susamı özel baharatçı ve aktarcıdan aldım. Sizler de dilerseniz bu şekilde alabilirsiniz. Evet, yine tekrardan pekmezli su karışımıma koyduktan sonra simitimi güzelce susama buluyorum ve yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum. Simitlerimi yağlı kağıda yerleştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tepsi simitim oldu. Bu aşamada birazcık ortalarını bu şekilde açarak şeklini vereceğim. Daha düzgün olacak. Ben çok fazla ince simit istemediğim için birazcık simitlerimi kalın yaptım. Sizler dilerseniz ince simit seviyorsanız biraz daha bu aşamada simitlerinizin ortasını açarak simitlerinizi büyütebilirsiniz. Simitlerimi pişirmek için fırınımı 5 dakika önce güzelce ısıttım. Mutlaka simitlerinizi sıcak fırına pişirmeye gönderin. İki tepsimi de kontrollü şekilde fırınımda pişireceğim. Üst tepsim pişince biraz alt kısmı alacağım. Alt tepsimi de üst kısmı alarak o şekilde kontrollü şekilde ben simitlerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim simitlerim yaklaşık yarım saatte pişti. Tabi sizlerin fırınına göre bu süre değişebilir. Gerçekten görüntüsü ve dokusuyla da dışarıda yediğiniz simitlerden hiçbir farkı yok. Şu an sıcacık simitlerim dokunduğum an ortadan gördüğünüz gibi hemen ayrılıyor. Sert de olmadı. Yumuşacık çok güzel bir simit oldu.
Dışı çıtır, içi de yumuşacık bir simit tarifi oldu arkadaşlar. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çok güzel piştiler. Bir tanesini de hemen sıcak sıcak tadına sizler için bakıyorum. Sizlere bu güzel simit tarifini gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Denediğinizde de hiç abartmadığımı, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenerek kanalıma destek olmayı unutmayın. Malzemelerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz sorularınızı, görüşlerinizi yorum yerine yazarak bana ulaşabilirsiniz. Gördüğüm an hepsine dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bu güzel simit tarifini şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.